Yani normalde.
Sabunu derler yani.
Şimdi iki, iki çeşit yağ çıkar. Bir tanesi virgin dediğimiz sızma yağları çıkar. Bunlar sızma yağları hiç hiç işleme gerek kalmadan ufak bir filtrasyonla, aynen bunlar öyledir.
Ekstra virgin diyoruz ya buna.
Filtrasyon şişelenir ama tabii kalite kalite var. Yani gidip de işte ne bileyim bir Bertolli İspanyoldur. İtalyan markası olmasına rağmen İspanyolların sahip olduğu. Tariş'in sızmaları güzel. Başkalarına bir şey diyemem. Bizim sızmamız on numara. Körfez bölgesi. Bir de ham zeytinyağları çıkıyor. Yani sıkıyorsun fakat
Ülker.
çiğ olarak tüketebileceğim bir şey değil. Asidi çok yüksek. üç asit, beş asit, on aside kadar çıkıyor. Bunu ne yapıyorsun? Rafine ediyorsun. Ama rafine ederken iki çeşit rafine var. Ya kimyasal rafinasyon yapıyorsun ya da doğal rafinasyon. Mesela bizim yaptığımız doğal rafinasyon nasıl? Biraz ısıtıyorsun yağı, o kokular uçmaya başladığında vakumla yağı temizliyorsun. Tabii geldiğinde göstereceğim sana. Kocaman tesis var. Tamam mı? Şimdi rafine ettiğinde, çünkü çiğ olarak tüketilemeyecek, başka yere de dökeceğim bir şey yok. Bunlar gibi. Şimdi bunlar kimyasal olarak rafine edilir. Çekirdek olduğu için hegzanla. Ama bu doğal rafinasyon. Bunu rafine ettikten sonra nasıl bir yağ çıkıyor? Yine bütün vitamini faydası olan ama tadı fazla olmayan, bir ara Tariş'in rafine yağı vardı.
Yo, ne yazmış o?
Tadı fazla olmayan bir yağ. Bunun içerisine belli oranda sızma katıyorsun.
Türk Gıda Kodeksi'nin yemeklik zeytinyağı ve yemeklik pirana yağı tebliğine uygundur.
Tadı kazan, tat kazansın diye. Yani rafine ettiğin zeytinyağının içine yüzde on
Şimdi bu nedir abi?